Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda ENS Yayınları AYT Anahtar Denemesi Geometri çözümünü yapacağız. 28. soru. Tanjant 3x artı tanjant 7x eşittir 0 denkleminin 0 pi bölü 2 aralığındaki farklı kökler toplamı kaç radyandır diyor soruda bize. Öncelikle tanjant 7x'i diğer tarafa aldığım zaman tanjant 3x eşit olacaktır. Eksi tanjant 7x olacaktır diyoruz. Buradan da tanjant 3x dediğimiz ifade tanjant eksi 7x olacaktır diyoruz. Buradan köklerini yazdığımız zaman yani 3x eşittir diyoruz. Eksi 7x artı k pi olacaktır diyoruz. Buradan 10x eşittir k çarpı pi'den x eşittir k çarpı pi bölü 10'dur diyoruz. Buradan k'ya bir değerini yazdığımız zaman k eşittir 1 için x eşittir pi bölü 10 olacaktır diyoruz. Peki k'ya 2 değerini yazdığımız zaman x eşittir 2 pi bölü 10 olacaktır diyoruz. Peki k'ya 3 değerini yazdığımız zaman k eşittir 3 için de 3 pi bölü 10 olacaktır diyoruz. K eşittir 4 değerini yazarsak x eşittir 4 pi bölü 10 olacaktır diyoruz. Ve sonra k'ya 5 değerini yazdığımız zaman da x eşittir 5 pi bölü 10 olacaktır diyoruz. K'ya 6 değerini yazarsak pi bölü 2'den büyük bir değer çıkacaktır. Ama soruda bize 0 ile pi bölü 2 arasındaki kökler toplamını istiyor. Buradanki köklerin toplamını aldığımız zaman pi bölü 10, 2 pi bölü 10, 3 pi bölü 10, 4 pi bölü 10 ve 5 pi bölü 10'un toplamı pi'dir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 29. soru. Şekilde verilen birim çemberde EOB açısı alfa olarak veriliyor. Buna göre F noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle birim çember olduğu için yarıçap bir birim olacaktır. Alfa 90, buradaki açımız beta olacaktır. Biz F'den dikmeyi indiğimiz zaman beta 90'dan buradaki açıda alfa olacaktır diyoruz. Sinüs alfa dediğimiz ifade karşı bölü hipotenüstür. Karşı uzunluk bölü hipotenüs 1'dir. O zaman karşı uzunluğumuz sin alfa olacaktır diyoruz. Komşu uzunluk da yani buradaki uzunluğumuz da cos alfadır diyoruz. Peki F noktasının koordinatına baktığım zaman F noktası 3. bölgede, 3. bölgede x'e eksidir. Yani eksi cos alfa olacaktır diyoruz. X'e eksi cos alfa. Y'si de eksidir. Eksi sin alfadır diyoruz. Yani F noktasının koordinatı eksi cos alfaya eksi sin alfa olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 30. soru. A eşittir sin 15 eksi cos 75 vermiş. Kosinüs 75 sin 15'e eşittir diyoruz. Buradan sin 15 eksi sin 15'ten fark 0 olacaktır diyoruz. B şıkkına baktığımız zaman tanjant 61 eksi cos 81. Cos 81 tanjant 9 demektir.
Buradan tanjant 61 eksi tanjant 9 demektir. Bu da pozitif bir değerdir diyor. Sıfırdan büyük bir değer. C'ye bakalım. Tanjant 91 vermiş. Tanjant 91 eksi tanjant 89'a eşittir diyoruz. Eksi tan 89 olacaktır. Eksi diyoruz. Tanjant 181 de tanjant 1'e eşittir diyoruz. Buradaki ifadede negatif bir değerdir. Yani sıfırdan küçük bir değer olacaktır diyoruz. Tanjant 89 sıfırdan büyük bir değerdir. Eksi tan 89 dediğimiz zaman sıfırdan küçük. Bu da sıfırdan küçüktür. O zaman fark yine sıfırdan küçük bir değer olacaktır diyoruz. Şimdi A, B, C'nin büyükten küçüğe doğru sıralanırsa en büyüğü B olacaktır. B büyük A, A büyük C. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 31. soru. Şekil 1'de bir kenar 8 birim olan ABCD karesi EC boyunca katlanıyor ve şekil 2 elde ediliyor. D üstü eleman CF olduğuna göre FD üstü yani X uzunluğu kaç birimdir diyor. Öncelikle katlanmış şekli biz tekrar açtığımız zaman bu şekilde olacaktır. Yani buradaki noktamız D noktası katlanıyor. D üstü noktasına geliyor. O zaman bu uzunluk buraya gelecektir diyoruz. Aynı şekilde buradaki uzunluk da katlanıp buraya gelecektir diyoruz. Karede köşe diktir 90 derece. O zaman D üstü de 90 derece olacaktır diyoruz. Bir kenar 8 birim vermiş. Yani bu uzunluk 8. O zaman bu uzunluk da 8'dir. 8 katlandı. Buradaki uzunluk da 8 olacaktır diyoruz. Burası da eşit vermiş. Dikkat edersek bu uzunluklar eşit vermiş. 8'ti. 4'e 4 diye bölünecektir diyoruz. 4 katlandı. Burası da aynı şekilde 4 olacaktır diyoruz. DC uzunluğu 8'ten AB uzunluğu da 8 olacaktır diyoruz. Öncelikle buraya dikkat edelim. Burası 90, burası 90. Bu uzunluklar eşit 4'e 4. O zaman x ise buradaki uzunluğumuz da aynı şekilde x olacaktır diyoruz. Buraya da 8 eksi x kalacaktır diyoruz. Peki şimdi buraya dikkat edersek buradaki üçgene 8 eksi x 8, 8 artı x. Burada 6, 8, 10 özel üçgenine uyacaktır. Yani x eşittir 2 için 6, 8, 10 özel üçgeni çıkıyor. Yani x eşittir 2 cevap 2'dir diyoruz. 32. soru. ABC ikizkenar dik üçgen AB BC uzunlukları eşit. BD 4 kök 3 birimdir diyor. Yukarıdaki verilenlere göre alan BDC'nin alanı kaç birim karedir diyor. Öncelikle biz AB uzunluğuna x dersek burası da x olacaktır. Ben buradaki açıya alfa olsun diyoruz. Alfa 90'dan buradaki açı da beta'dır. Beta 90'dan dolayı buradaki açımız da alfa olacaktır diyoruz. Şimdi buradaki üçgende sinüs alan formülünü yazalım. 1 bölü 2 çarpı diyoruz. 4 kök 3 çarpı diyoruz. X çarpı diyoruz. Aradaki açının sinüsü sin alfa diyoruz. Peki sinüs alfa değeri buradaki dik üçgenlere eşittir. Karşı dik kenar bölü Hipotenüstür. Karşı dik kenar uzunluğu 4 kök 3 bölü hipotenüs uzunluğu da x'tir diyoruz. Yani buraya sin alfa gördüğümüz yere 4 kök 3 bölü x yazabiliriz. Buradan sadeleştirme işlemine dikkat edersek x'ler birbirini götürecektir. 4 kök 3 ile 4 kök 3'ün çarpımı 48 bölü 2'den 24 birim karedir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 33. soru. Aynı renkli doğru parçaların uzunlukları birbirine eşit olmak üzere bu doğru parçaları uç uca eklenerek aşağıdaki üçgenler oluşturulmuştur. Buna göre oluşan üçgenlerden kaç tanesinin alanı kesinlikle birbirine eşittir diyor. Kırmızı çubukların uzunluklarına A dersek burası da A olacaktır. Mavinin de uzunluğu B olsun. Sinüs alan formülünü burada yazdığımız zaman 1 bölü 2 çarpı diyoruz. 2A çarpı B çarpı aradaki açının sinüsü sin alfa olacaktır diyoruz. Buradaki üçgenimizin alanı ikiler sadeleşir. A çarpı B çarpı sin alfa olacaktır diyoruz. Birinci üçgenin alanı AB sin alfa olacaktır. İkinci üçgene baktığımız zaman kırmızı çubuğun uzunluğu A'ydı. Mavilerde B dedim. Burası da B olacaktır diyoruz. Alfa ise buradaki açımız da 180 eksi alfadır diyoruz. Buradaki üçgende sinüs alan formülünü yazalım. 1 bölü 2 çarpı diyoruz. A çarpı 2B çarpı sinüs 180 eksi alfa sin alfa olacaktır diyoruz. Sinüs 180 eksi alfa, onu da sin alfa olarak yazabiliriz. Buradan da ikiler gider. Buradaki üçgenin alanı da A çarpı B çarpı sin alfa olacaktır diyoruz. Üçüncü üçgene baktığımız zaman kırmızının uzunluğu A dedik, mavilerde B dedim. Burası da B olacaktır diyoruz. Peki biz yukarıdan aşağıya dikmeye indiğimiz zaman buradan dikmeye inelim. Sinüs alfa dediğimiz ifade karşı bölü hipotenüstür yazalım. Sinüs alfa dediğimiz ifade yükseklik h bölü a olacaktır diyoruz. Buradan da h uzunluğu eşittir a çarpı sin alfa olacaktır diyoruz. Yüksekliği biz bulduk. Buradaki yüksekliğimiz a çarpı sin alfa diye bulduk. Peki biz bu üçgenin alanını nasıl yazarız? Yükseklik çarpı diyoruz. Yani a çarpı sin alfa diyoruz. Çarpı taban diyoruz. Taban da 2b'dir. Bölü 2 olacaktır diyoruz. Yükseklik a çarpı sin alfa. Taban 2b bölü 2. İkiler de gider. Buradaki üçgenin alanında yine a çarpı b çarpı sin alfa olacaktır diyoruz. Peki buraya baktığımız zaman kırmızının uzunluğu A dedik. Mavinin uzunluğuna da B dedik. Buradaki üçgenin alanda 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfa olacaktır diyoruz. Buradaki üçgenin alanı AB sin alfa bölü 2 oldu. AB sin alfaydı bu. AB çarpı sin alfa bölü 2.
Bu yani diğerlerinden farklı olacaktır diyoruz. Peki buradaki üçgenin alanını yazarım. Öncelikle kırmızının uzunluğuna A diyelim. Burası da A, burası da A. Mavinin uzunluğunda B dediğimiz zaman sinüs alan formülü yine 1 bölü 2 çarpı diyoruz. 3A çarpı B çarpı aradaki açının sinüsü sin alfadır diyoruz. Buradaki üçgenin alanı da 3AB sin alfa bölü 2 oldu. Bu da diğerlerinden farklı çıktı. Burada dikkat edelim. 3 tane üçgenin alanı birinci üçgenimiz, ikinci üçgen ve üçüncü üçgenimizin burada alanlar birbirine eşittir diyoruz. Yani 3 tane üçgenin alanı eşittir. Cevap C şıkkıdır diyoruz. 34. soru. AL uzunluğu 19 birim, LB uzunluğu 9 birim, BM uzunluğu 4 birim. KLMN karesinin iki köşesi ABCD dikdörtgenin kenarları üzerinde bir köşesi D merkezi çeyrek çember üzerindedir. Buna göre x kaç birimdir diyor. Öncelikle karede bütün kenarlar eşittir diyoruz. Bu uzunluklar eşit eşit olacaktır. Ve karede köşeler diktir. 90 derece, burası da 90 derece olacaktır diyoruz. Peki biz K'dan da yükseklik indiğimiz zaman dikkat edersek buradaki üçgenlerde eş üçgen oluşuyor. Buradaki açıyı alfa dersek alfa 90, buradaki açı beta olacaktır. Beta 90'dan buradaki açı da alfa, alfa 90'dan buradaki açımız da beta olacaktır. Yani bu iki üçgen eş üçgendir. 90'ı gören kenarlar eşit. O zaman burada alfayı gören 9 ise burada da alfayı gören uzunluk 9 olacaktır. Burada beta'yı gören uzunluk 4 ise burada da beta'yı gören uzunluk 4 olacaktır. O zaman buraya 15 kalacaktır diyoruz. Peki K'dan biz buraya yükseklik çizdiğimiz zaman buradaki yükseklik 15 olacaktır. 9 ise burası da 9 olacaktır diyoruz. D ile K noktasını çizdiğimiz zaman yarıçapı olacaktır. Ben bu uzunluğa A dersem yarıçap A artı 9, burası da A artı 9 olacaktır diyoruz. Peki buraya dikkat edersek A 15, A artı 9, burada 8, 15, 17 özel üçgeni vardır. Yani 8, 15 bu uzunluk 17 olacaktır diyoruz. Peki buraya dikkat edelim. Buradaki çemberimizin yarıçapı 17 bulduk. Burası da 17 olacaktır diyoruz. Dikdörtgende karşılıklı uzunluklar eşitti. Buradaki uzunluğumuz 19 artı 9'dan 28 olacaktır. O zaman buradaki uzunluğumuz da 17 artı x de 28'e eşittir diyoruz. Buradan x eşittir 11'dir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 35. soru K noktası ABC üçgen çevre çemberin merkezidir diyor. K ABC üçgen çevre çemberin merkezi ise K ile A noktasını çizdiğimiz zaman KA uzunluğu, K ile B'yi çizdiğimiz zaman KB uzunluğu ve K ile C'yi çizelim KC uzunlukları burada birbirine eşit diyoruz. Peki buraya dikkat edersek ikizkenar üçgende kenar ortay var. O zaman burası dik olacaktır. KM uzunluğu 15 vermiş. Burada KM 15 yazalım. Burası 15. AB uzunluğu 40 demiş. AB 40 ise 20'ye 20 diye bölünecektir. KL uzunluğu da 7 vermiş. 15 20'den dolayı buradaki uzunluğumuz 25 birim olacaktır diyoruz. Burası 25.
Peki buraya bakalım. Burada da 7, 24, 25 özel üçgeni oluşacaktır. O zaman buradaki uzunluk 24 olacaktır diyoruz. Peki aynı şekilde burası da 24'tür diyoruz. İkizkenar üçgende yükseklik enimiz tabanı 2'ye bölecektir. 24'e 24 diye. AC uzunluğu 48 birimdir diyoruz. Cevabımız 5 şıkkıdır diyoruz. 36. soru. Yasin analitik düzlemde koordinatlar toplamı 4 olan bir E noktası belirliyor diyor. Bir E noktası alalım. A'ya B noktası. Burada koordinatlar toplamı yani A artı B 4'tür diyor. E noktasının x eksenine göre simetri alınıyor diyor. X ekseni simetri aldığımız zaman L noktası oluşuyor. Burada A'ya B'nin x eksenine göre simetrinde y'nin işaretini değiştiriyorduk. A'ya eksi B noktası olacaktır diyoruz. Daha sonra L noktası yani L A'ya eksi B noktasının da x artı y eşittir 0 doğrusuna göre simetri alınıyor. X artı y eşittir 0 doğrusu demek y eşittir eksi x doğrusu demektir. Yani y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri alınıyor. O da M noktası oluşuyor diyor. A'ya eksi B noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrini aldığımız zaman da y ile x'in yerlerini değiştirip eksiyle çarpıyorduk. Yani eksi b'ye a olacaktır normalde. Eksi b'ye a'dır. Sonra eksiyle çarpıyoruz. Artı eksiyle çarpıyoruz. Eksi olacaktır diyoruz. Burada da M noktasında koordinatlar toplamı 8 vermiş. Yani burada b eksi a dediğimiz ifade de 8'dir diyor. E ve M noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Öncelikle E noktasını yazalım. E noktası A'ya B noktasıydı. M noktasını yazdığımız zaman da M noktası da B'ye eksi A noktası oluyor. Peki buradan iki nokta arası uzaklık yazdığımız zaman kök içerisinde x'ler farkın karesi. X'ler farkı b eksi a'dır. B eksi a 8'dir. Yani 8'in karesi olacaktır. Sonra y'ler farkın karesi. Y'ler farkı da eksi a eksi b'dir. Yani a artı b de 4'tür. Yani eksi 4 olacaktır. Eksi 4'ün karesi de 4'ün karesi olacaktır diyoruz. Burada iki ifade kök içerisinde 64, 4'ün karesi de 16, 80 olacaktır diyoruz. Kök 80 de 4 kök 5 birimdir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 37. soru. Şekil 1'de taban çapı 16 santim olan silindirdeki su yüksekliği 24 santimdir diyor. Burada taban çapı 16 santim vermiş. Silindirde şekil 2'deki gibi tabanla 45 derecelik açı yapacak şekilde eğildiğinde su K noktasına kadar gelmekte ve ancak taşmamaktadır diyor. Buna göre AL X kaç santimetredir diyor. Su yüzeyimiz taban düzlemine paralel olacaktır. Bu doğrular paraleldir. 45 Z kuralından dolayı buradaki açımız da 45 olacaktır diyoruz. Buradan da çap çizdiğimiz zaman çap 16 idi.
Burası 90 olacaktır 45'ten. Buradaki açı da aynı şekilde 45 olacaktır. 45 90'dan. Buradaki açı da 45'tir. 16 ise burası da 16 olacaktır diyoruz. Peki biz buradan bir silindiri çizdiğimiz zaman burada bir silindir çizelim. Yukarıdaki silindire bakalım. Yukarıdaki silindirin yarısına kadar su var. Yarısı boşluktur. O zaman bu yukarıdaki silindiri düz doğru hale getirdiğimiz zaman, doğrusal olarak tabana koyduğumuz zaman 16'nın yarısına kadar, yani şu şekilde 8'i dolu olacaktır, 8'i boş olacaktır diyoruz. Buradan 8 artı x dediğimiz ifade su yüksekliğine, birinci durumdaki su yüksekliği 24'e eşit olacaktır diyoruz. Buradan x eşittir 16'dır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. 38. soru ABC üçgeni ve KLM üçgeni ağırlık merkezleri aynı nokta olduğuna göre C ve M noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Öncelikle C noktamızın koordinatı A'ya B noktası olsun. ABC üçgenin ağırlık merkezi için x'ler toplam bölü 3 diyoruz. 4 artı 5 9 artı A olacaktır. 9 artı A bölü 3 olacaktır. Y'ler toplam bölü 3 yazalım bu sefer. Y'ler toplamda eksi 5, eksi 3, eksi 8 diyoruz. Eksi 8 artı buradaki noktamızda B bölü 3 olacaktır diyoruz. Bu ifade neye eşittir? KLM üçgenin ağırlık merkezine eşittir. KLM'nin ağırlık merkezi içinde x'ler toplamı 2 artı 0 2 olacaktır. M noktası da C'ye D noktası yazarsak 2 0 2 olacaktır. Yani 2 artı C bölü 3 olacaktır diyoruz. Virgül y'ler toplam bölü 3 9 artı 7 16 artı D bölü 3 olacaktır diyoruz. Buradan dikkat edersek A artı 9 dediğimiz ifade bu da 2 artı C'ye eşit olacaktır diyoruz. 2'yi diğer tarafa, A'yı diğer tarafa aldığım zaman C eksi A eşittir 7 olacaktır diyoruz. Sonra ikinci durum, yani eksi 8 artı B dediğimiz ifade de 16 artı D'ye eşit olacaktır diyoruz. D'yi diğer tarafa aldığımız zaman B eksi D eşittir. Eksi 8 de diğer tarafa artı 8'ten 16 artı 8'ten 24 olacaktır diyoruz. Şimdi soruda bize diyor ki C noktası A'ya B noktası ve M noktası C'ye D noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir? C ve M noktaları arasındaki uzaklık için x'ler farkının yarısı diyoruz kök içerisinde. X'ler farkı yani C eksi A'nın karesi diyoruz. Artı Y'ler farkının karesi olacaktır. Y'ler farkı da B eksi D'nin karesi olacaktır diyoruz. Buradan dikkat edersek C eksi A 7'dir. Yani kök içerisinde 7'nin karesi artı B eksi D de 24'tür. 24'ün karesi olacaktır.
Bu ifade de 20 kök içerisinde 25'in karesine eşittir diyoruz. Bu da 25 birimdir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 39. soru dik koordinat düzleminde 3x eksi 4y artı 18 eşittir 0 doğrusu ile bir D doğrusu K eksi 2'ye 3 noktasında kesmektedir diyor. K noktası eksi 2'ye 3 noktasını yazalım. K eksi 2'ye 3 noktasında bu doğrular birbirine kesiyor. Bir de D doğrumuz var. Bu doğrular birbirini kesiyor diyor soruda. Bu iki doğru merkezi K noktası olan her daireyi eşit alanlı 4 bölgeye ayırmaktadır. Yani merkezi K olan bu dairemiz bu doğruyu 4 eşit parçaya bölüyor diyor. Alanı 4 eşit parçaya bölüyor. O zaman K noktası dik olacaktır diyoruz. Yani burası 90 derecedir diyoruz. Peki iki doğru birbirine dik olduğu için eğimler çarpımı eksi 1 olacaktır. Bizim buradaki doğrumuzun eğimini yazarsak eğim eşittir diyoruz. Eksi x'in katsayısı 3 bölü y'nin katsayısı eksi 4'ten bu doğrumuzun eğimi 3 bölü 4 olacaktır diyoruz. Bu iki doğru dik olacağından eğimler çarpımı eksi 1'dir. Eğimler çarpımı eksi 1 için de bu doğrumuzun eğimi de yani M2 dediğimiz ifade de eksi 4 bölü 3 olacaktır diyoruz. Şimdi bizim bu doğrumuza baktığımız zaman bu doğrumuz K eksi 2 3 noktasından geçiyor ve eğimi eksi 4 bölü 3 olan doğru denklemini yazacağız. Eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemi için y eksi y'deki noktamız 3 eşittir diyoruz. Eğim eksi 4 bölü 3 çarpı diyoruz. X eksi x'teki nokta x eksi eksi 2'den yani x artı 2 olacaktır diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 3y eksi 9 eşit olacaktır. Eksi 4x eksi 8 olacaktır diyoruz. Eksi 4x'i diğer tarafa alalım. Artı 4x olacaktır. Artı 3y. Eksi eksi diğer tarafa artı 8 olarak geçer. Eksi 9 artı 8'ten de eksi 1 olacaktır. Eşittir 0 diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 40. soru. Merkezleri AD doğru parçası üzerinde bulunan yarım çemberlerden oluşan şekilde sarı ve mavi boyalı bölgelerin alanlar birbirine eşittir diyor. Buradaki alanlar A, A olsun. Buradaki alanımız da B olsun diyoruz. AB 4, BC 6, CD X kaç birimdir diyor. Öncelikle küçük çemberimizin yarıçapına A dersek burası da A olacaktı. Yani X dediğimiz ifade 2A olacaktı. Burada B alanı yazarsak B alanımız yarım çemberin alanı pi çarpı A'nın karesi bölü 2 olacaktır diyoruz. Peki A artı B alanı yazalım. A artı B'de bir büyüğün yarım çemberi çapımız 2A artı 6'dır. Yarıçap A artı 3'tür. O da pi çarpı A artı 3'ün karesi bölü 2 olacaktır diyoruz. Peki en büyük yarım dairenin alanı yazarsak o da 2A artı B alanı olacaktır. O da çap 2A artı 10'dur. Yarıçap A artı 5'tir. Yani pi çarpı A artı 5'in karesi bölü 2 olacaktır diyoruz. Öncelikle biz alttaki ifadeden üstteki ifadeyi Çıkartırsak B'ler gider. 2A'dan A çıkarsa A olacaktır. Buradan da pi bölü 2 parantezini aldığımız zaman pi bölü 2 parantezinde A artı 5'in karesi diyoruz. Eksi A artı 3'ün karesi olacaktır diyoruz. İkinci durumda şimdi A artı B dediğimiz alanımızı yazalım. A artı B alanda pi çarpı A artı 3'ün karesi bölü 2 idi. Buradaki B alanda pi a kare bölü 2 idi. B'yi diğer tarafa aldığımız zaman a eşittir diyoruz. Burada da pi bölü 2 parantezinde a artı 3'ün karesi diyoruz. Eksi a'nın karesi olacaktır diyoruz. B dediğimiz pi a kare bölü 2'dir. Diğer tarafa pi a kare bölü 2'den pi bölü 2 parantezinde a artı 3'ün karesi eksi a kare olacaktır diyoruz. Şimdi buradaki ifadeler a'lar birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşitlememiz lazım. Buradaki ifadede a artı 5'in karesini alırsak a artı 5'in karesi a kare artı 10a olacaktır. Artı 5'in karesi 25 olacaktır diyoruz. Eksi diyoruz. A artı 3'ün karesini alalım. A kare 6 6a diyoruz. Artı 9 olacaktır diyoruz. Peki eşit olacaktır bu ifademiz. Burada da a artı 3'ün karesini alalım. A kare artı 6a artı 9 olacaktır. Bir de eksi a kare olacaktır diyoruz. A kareler birbirini götürecektir. Burada 10a eksi 6a'dan 4a olacaktır. Buradan da 25 eksi 9'dan 16 olacaktır diyoruz. Eşit olacaktır. Buradan da a karelere gider. 6a artı 9'a eşittir diyoruz. 4a'yı bu tarafa alırsa 2a eşittir. 9'u da bu tarafa alalım. 16 eksi 9'dan 7'dir diyoruz. X eşittir 7 birimdir diyoruz.